Anket yapmadık ee, ama yani şöyle e, diğer yapılan e, anketlere bakarak konuşabiliriz. Yani bu Mustafa'nın bahsetmiş olduğu kararsızların e, bir tür küskünlere dönüşmesi e, söz konusu olursa eğer, e, o zaman bu katılım meselesinde yani sağ seçmenin, AK Parti seçmeninin e, bir tepki koyması söz konusu olabilir.
İkazcılar diyorum ben ona, küskünlerden ziyade.
Ancak bu tabii son düzlükte e, mitingler belli bir şeye girdi. Yani bir canlanma var. Yani bütün partiler için böyle, AK Parti için de böyle. E, ve bu kamuoyunun oluşması, şimdi bahsettiğim şey yüzde bir ikilik bir puan. Yani bu kararsızların e, konumlarını netleştirmeleri durumunda elde edilemeyecek bir sonuç değil. E, Mustafa'nın az önceki konuşmasını e, pekiştirmek açısından söylüyorum. kırk üç bandının üstünde olmak, yani kırk beş, kırk altı, kırk yedilere çıkmayı hedeflemek AK Parti için çok önemli. Bu son iki haftanın böyle bir hareketlilik getirmesini bekliyorlar, arıyorlar, istiyorlar. Tabii Türkiye'deki en büyük şey, mesele şu görülmüş olacak. Hep biz şunu konuşuyorduk, yüzde on barajı yüksektir, yüzde on barajı yüksektir diyorduk. Fakat yüzde on barajı sanki o parti, orayı e, ulaşmaya çalışan partilerin aleyhine falan diye düşünüyorduk. Şimdi şöyle bir şey ortaya çıkacak. Dört tane parti eğer H D P'nin barajı aşmasıyla beraber yüzde onun üzerine çıkarsa bu sefer de bambaşka bir formül, yani yüzde kırk iki ile kırk üç ile bir e, partinin tek başına hükümet olamaması gibi bir anomaliyle karşı karşıya kalacağız. Yani bu da çok ilginç bir şey. Çünkü hani birçok e, Avrupa'daki birçok şey için bu söz konusu bile değil.
Şey kaç aldı? Cameron kaç aldı?
E, otuz altı küsur değil miydi yani?
otuz dokuz, otuz sekiz mi ne aldı? otuz sekizde tek başına rahatlıkla iktidar oldu İngiltere'de.
Ama orada D'Hondt sistemi yok tabii.
İşte evet,
Orada basit
Neyse işte.
Türkiye'de yani seksen darbesinden sonra ortaya koyulan sistem öyle bir yere geldi ki artık seçim sistemi artık bu haliyle birinci parti yüzde kırk iki kırk üç oy alsa bile dört tane partinin yüzde onu geçtiği durumda bir iktidar çıkmıyor.
çoğunluk.
Çıkmıyor.
Şimdi bu bir kere bir siyasal e, istikrarsızlık belirtisi olacak. Dolayısıyla hani ben e, seçmen şunu anlarsa eğer <clears throat> AK Parti tek başına iktidarda kalamayacak diye bir şeyi anlarsa, son iki hafta için söylüyorum, belki orada bir toparlanma olacak. Yok, e, yani biz küstük, yani biz bir takım şeylere ders vermek istiyoruz. Hani AK Parti biraz zayıf konumda olsun diye bir yine AK Parti seçmeninden bahsediyorum. O zaman e, iş sıkıntıya giriyor. Neticede e, iş şeye bakıyor. Yani AK Parti'nin kendi tabanını hareketlendirmesine bakıyor. Baktığımızda bu taban işte yerel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri hep böyle bir olağanüstü halle uğraşarak e, bir yere gelmiş. Şimdi de tekrardan bir kampanya içerisinde böyle çok başat bir e, ana temayı görmüyoruz. Yani parça parça temalar var.
Ee, belki başkanlık sistemi hani böyle bir havayı oluştursaydı bu olabilirdi ama bu havayı oluşturmadı başkanlık sistemi.
Bu arada gündemden düştü bile neredeyse.
Ee, dolayısıyla e, parça parça giden bu şeyde yine en öne çıkan şey senin bahsetmiş olduğun şey, ya AK Parti tek başına iktidarda kalsın veya gel, o gelecektir duygusudur. Bu da son sandıkta insanların oy verirken ya işte hani öyle yapalım veya böyle yapalım gibi bir e, kararla nereye vereceğini gösteriyor. E, yani toplamda baktığımızda, çünkü H D P'yi yüzde on üzerine geçirmek için bir kampanya var. Ha, o kampanyayı yapanlar kendileri sandığa gittiklerinde oy verecekler mi? Yani H D P'yi onu aşırmak için verecekler mi? O da bir soru işareti yani. Yine de e, böyle baktığımızda iki taraflı olarak, yani AK Parti'ye bırakıp bırakmayacağını anlayamadığımız şu aşamada bir iki puanlık kararsızla H D P'ye vereceğini söyleyen, kendini bir şekilde mobilize etmeye çalışan ama yine oraya gittiğinde kendi partisine mi oy verecek yoksa H D P'ye mi verecek?
Belli olmayan bir şey.
Yani bu ikisinin kararsızlığı bence hala sürüyor. E, ve bu açıdan baktığımızda da son dakikaya kadar, yani hakikaten seçim sonuçları belli olmaya başladığına kadar biz bunu bilemeyeceğiz. Var orada. O da şu, yani bir takım marjinal ideolojik grupları kendine çekmek istiyor.
Nedir o?
Bunun için e, bunu tabii
Özellikle Alevileri kendine çekmek istiyor.
Hmm.
bunu yapmak zorunda. Çünkü C H P daha merkeze yönelirken H D P çok stratejik bir şekilde AK Parti'ye en karşıt olan grupları seçerek hedefledi.
Amaca matuf yani.
Dolayısıyla onlara da hem AK Parti karşıtlığını hem de bir ideolojik şeyi vermesi lazım, muhtevayı vermesi lazım.
Bunun da anahtarı bu diyorsun yani.
Evet, kendisi açısından yanlış yapmıyor aslında.
Bunun da anahtarı bu. Bu kendisi açısından yanlış yapmıyor. Çok matematiksel bir hesabın içerisinde yüzde onu böyle çok az bir farkla aşmayı hedefleyerek bunu yapıyor.
Peki dindar Kürtler açısından hedeflemiş.
Yani öyle bir kitlesel yönelimi hedeflemiyor.
Hayır, mütedeyyin, mütedeyyin e, Kürtler açısından düşünüyor.
Bunu alamayacağını da biliyor. O bunun kaçışının da az olacağını düşünüyor. Yani mütedeyyinlerin dindar kesiminde nasıl olsa onları bir şekilde
O nasıl olsa gelir diyor.
Yüz yüze ilişkilerle onları toplarım diyor adam.
milliyetçilik bağıyla bağladık. Oradan kaçış çok olmaz. Zaten hani bu bilinir, edilir.
Yani bir de bir kısmını zaten alamam diye düşünüyor.
Neticede Kürt dindarlarından alacağını düşünüyor. Kürt dindarlarındaki kaçışın çok minimize olacağını düşünüyor.
Ya da etnik olarak zaten orada başka bir şey ilişki kurabilir diyor.
Evet. Yani bence bu oy seçimleriyle ilgili bir şey daha ekleyeyim de e, kararsız seçmenin, AK Parti'nin rehavete kapılmış seçmenin oy vereceği zaman, yani yedi Haziran günü yedi Haziran'ın gerisine doğru mu bakacağı yoksa yedi Haziran sonrasına mı bakacağıyla çok alakalı bir şey bence bu. Eğer yedi Haziran'ın öncesine bakarsa AK Parti'den beklediği şeyleri bulamayan veya yorgunluğunu gören insanlar olabilir. Ve diyebilir ki küçük esnaftan, ne bileyim bir takım başka insanlardan ya artık hani tamam ya biraz da hani başka şeyleri denesek mi denebilir. Fakat yedi Haziran sonrasına bakılırsa, ki bence buna biraz konuşmak lazım. Yani Türkiye'de AK Parti'nin tek başına iktidar olmasını bekleyen kararsızlar bunun gerçekleşmeme ihtimalinde gördüklerinde, o zaman yedi Haziran sonrasına doğru baktıklarında bence o zaman mesele daha bir kararsızların tavrı farklılaşacaktır. Yani ne tarafa bakıyorsun? Geriye doğru bakarak sıkıntıları mı görüyorsun? Yoksa ileride ne olacak? Verdiğim bu oyla ne olur acaba? Bu verdiğim bu kararla ne olur acaba diye baktığında başka bir şey ortaya çıkar. Çünkü hani benim gördüğüm yerden AK Parti'nin yüzde kırk iki kırk üç bir oyla Ama çoğunluğu alamayacak bir şekilde e, birinci parti çıkması durumunda Türkiye'deki koalisyon senaryoların hiçbirisi tutmayacaktır ve Türkiye'de bir erken seçim beklemek gerekir. Ha, bu erken seçim birbirinin peşi sıra başka erken seçimleri mi getirir? Yoksa bir koalisyon kurulmasını mı getirir? Yani hani şu, şu ana kadarki yaşananlar e, önceki dönemlerle kıyaslanamayacak bir e, denklemi beraberine getiriyor. Yani şöyle tamamlayayım, senin e, muhalif görüşlerin olduğunu biliyorum. Evet. Şöyle düşünelim. E, AK Parti'nin, e, affedersiniz, Anavatan Partisi'nin işte seksen üçten doksan bire kadar olan iktidarından sonra yine birinci parti olarak Anavatan'ın çıktığını ama e, tek başına koalisyon kuramadığını düşünelim. Böyle bir şey olmadı.
Hükümet kuramadı.
Evet, hükümet kuramadı. Böyle bir şey olmadı. Ya da aynı şey Adalet Partisi'yle ilgili olmadı.
Bu benzersiz bir tecrübe olacak yani.
Demokrat Partisi'yle ilgili olmadı. Yani burada evet, kendisini birinci parti olarak gören ve Türkiye'nin dönüşümü sağlamış güçlü bir parti olarak gören ve yüzde kırk üçle kendisini gören bir parti tutup da hangi partiyle nasıl bir koalisyon kurar? Hangi parti onunla nasıl bir koalisyon kurar? Yani AK Parti C H P koalisyonu mümkün olacak bir koalisyon değil. Birçok şartlarda mümkün olmaz. Yani psikolojik olarak mümkün olmaz. Ee,
Yani o zaman C H P, M H P, H D P.
o da o da bir araya gelmesi mümkün olmayan bir üçlü.
Yani şöyle düşün. Hayır, Burhanettin şöyle düşün.
Yani
Ama bir, sonuçta seçmen bir tercih yaptığında bunu bir biz bir araya gelen üçlülere, dörtlülere bakma durumunda değiliz. Ama e, sonuçta bir partiyi iktidardan
Şimdi bence
şimdi bak ben mesela
düşürdüğünüzde
Süleyman Demirel'in meşhur lafıyla doğmamış çocuğa don biçmek.
doksanlardaki farklı koalisyonların kurulmasını, koalisyonlardaki yani neticede seçim sonrasını da konuşacağız. Yani zaten bir haftamız kaldı. Daha fazla konuşacak zamanımız kalmayacak. Ee, seçim sonrasındaki senaryolarda buna birkaç tane senaryo var. Yani birinci senaryo, en güçlü senaryo AK Parti'nin tek başına iktidara gelmesidir. Bir diğer senaryo işte koalisyonlardır. Yani koalisyon senaryolarının Türkiye'de doksanlı yıllarda hatırlayın her seçimden sonra bir parti birinci çıkıyordu. O dönemde koalisyon kurmak daha kolaydı. Şimdi kendisini AK Parti karşıtlığı üzerine kodlamış üç tane parti var.
parti var.
Ama bunlar birbirine bir yönde hani e, Davutoğlu benzer hani diyor bunlar hepsi birbirine benzer.
Birbirlerine de aynı zamanda
Yani AK Parti karşıtlığında benziyorlar ama kendi aralarına geldiklerinde kardeşim bir takım hükümet kuracaksın, bakanlıkları dağıtacaksın.
müthiş çelişkiler var tabii.
Bunların politikaları var. Eleştirdiğin AK Parti'den kurtulduğunu varsayalım. Hadi bakayım siz dediğinizde şimdi sen C H P ile M H P'yi bir araya nasıl getirdin? Hadi C H P ile M H P'yi getirdin. M H P ile H D P'yi nasıl bir araya getirdin? Getiremediğinde otomatikman bu şu demektir. Yani e, hiçbir şeyin e, tabii hükümet kuramaması demektir.
Kriz. Kriz. Kayıp yıllar, kayıp seneler.
Tekrardan erken seçim demektir.
Evet.
Yani böyle bir şey olabilir. Seçim yeni bir seçimi doğurabilir. Ha bu öbür seçimden ne çıkar o tamamen bilinmez bir şey.